Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size gazete tatlısı yapacağım. Öncelik olarak şerbetimi koydum çünkü soğuması gerekiyor şerbetimin. iki su bardağı şeker, iki su bardağı şeker koydum ve üç dört damla limon suyu sıktım içine ve elimizi, biz şerbeti daha önce de söylemiştim, şerbetin olup olmadığını anlamak için tırnağımıza, baş tırnağımıza damlatacağız. Şu şekilde alta doğru çevirdiğimizde eğer şerbet akmıyorsa, tırnağın üzerinde duruyorsa şerbetimiz olmuş demektir tatlımızın. Şimdi hamurunun yapılışına geçelim hep birlikte. Bir tane yumurtayı kabımıza alıyoruz. Çok az da tuz atıyorum. Şöyle minik tatlıya atıldığı kadar ve bunu çırpacağım öncelikle. Tuz yumurta kokusunu önlemek için hem tatlıya tat vermek için koyuyoruz. Şurada bir bardak sütümüz var. Ya ama yarım çay bardağı sütümüz var. Pardon, bir bardak diyebildim. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı yoğurt. Ama tabii tepsiyi büyük yapmak istiyorsanız birer çay bardağı yapabilirsiniz. Şöyle de yağımız var. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Ben yağ çok kullanmıyorum çünkü üstüne yağ dökeceğimiz için. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ, ayçiçek yağımız var. Siz arzu ederseniz iki, iki kaşığı istediğiniz yağdan da kullanabilirsiniz. Şurada bir yemek kaşığı kadar da sirkemiz var. Sirkemizi de koyduk. Üzüm sirkesi ama koyduk. İsterseniz elma sirkesi ama üzüm sirkesi daha güzel oluyor. Ve şimdi de unumuzu tahmini üç üç buçuk bardak diye biliyorum. Ve bir de kabartma tozumuz var. Bir de onu koyacağız. Unla karıştırıp koyacağız. Ölçülü olarak koyacağız un, unumuzu. Şöyle kabartma tozunu da içine attım ve yoğurmaya başladım. Bu hamuru aynı şeyin, tatlının hamuru kıvamına, açacağımız hamur kıvamına gelene kadar yoğuracağız.
Hamurumuz yoğurduk oldu. Bak elimizde hamurumuz hazır. Bunun üstüne ıslak bez örteceğim, mutfak bezi. Ve bir on beş yirmi dakika, yarım saat zamanınıza göre dinlendirin. Ondan sonra açacağız oklavayla. Bezelerimizi şöyle ayırdık. Üstüne ıslak bezimizi örttük. Şimdi bunu oklavayla ince açacağız. Nişasta da döküp açıyoruz nişastayla. İncecik açacağız. Çok bastırmadan şöyle kenarlarını şu şekilde yaparsanız rahatlıkla açarsınız yırtılmadan. Hamuru bir de dinlendirmek çok önemli, yarım saat. Özel günlerde yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı bu. Baklava hamuru gibi incecik açılacak. Ama şekli farklı olacak tabii.
Biraz daha incecik açtık mı tamam. Şöyle ortadan kenarlara doğru açılınca her tarafı eşit açılmış olacak. Ve son açıyorum. Ve bunu iki tane yağlı kağıdımız koyduk. Siz bez de olabilir. Bunun üstüne önce aynı burma büker gibi şu şekilde şöyle çok sıkıştırmadan bükeceğiz. Ve şundan çıkaracağız. Sıktığımız burmayı şöyle büzdüğümüz burmayı şöyle bezin üçün içinde üstünde açıyoruz. Bak şu şekilde açıyoruz. Ama biraz daha şöyle açalım. Şöyle. Bunun içine de fındık içiyle kadayıf koyacağız. Çiğ kadayıf ve fındık içimiz var. Öğütülmüş kavrulmuş. Buna gazete tatlısı niye demişler? Gazete ile bez, ben bezle açıyorum. Kimisi gazetenin üstünde açıyor. Gazete yazılı olduğu için biraz zararlı olduğu için matbaadan çıktığı için onun için ben de bezle şey yapıyorum. Şöyle de yuvarlayacağız. Şöyle yuvarladıktan sonra şöyle biraz büyükçe eşit parçalarda şöyle büyüklükte, çok büyük olmayacak, şu şekilde böleceğiz. Ve yağlanmış tepsilerimize dizeceğiz. Şöyle.
iki yemek kaşığı tereyağı erittim. iki kaşık da sıvı yağ koydum. Şöyle tatlılarımın üstüne yağı hepsine gelecek şekilde sürüp yüz yetmiş de yüz seksen derecede fırında pişireceğim tatlımı. Fırından çıkarttık. Şimdi bu sıcak şerbetimiz soğudu zaten. Şimdi üstüne gezdiriyoruz şerbetimizi. Şöyle. Şerbetimizin kıvamı da çok güzel olmuş. Eğer şerbetiniz çekmezse sıcak fırının içine atın, üstünü kapatın bir tepsiyle ve anında çekecektir. Ve herkese afiyet olsun. İyi bayramlar hepinize.